Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an saatlerimiz 5:33 ve benim de birazcık vaktim kaldığı için de size açılışını burada yapmak istedim. Bugün benim stajımın ilk günü. Şu an saatlerimizin bu kadar erken olmasının tek sebebi bu 2 gün boyunca oryantasyon süreci geçireceğim. Ondan ötürü de daha erken başlayacağız. 6'da benim tramvay durağında olmam lazım. Bu kanalda yani gerçekten tek tek kademe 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 bunları görmek, bunları geçmişe dönüp izleyebilmek ve bu süreçlere gelmek çok güzel. Size olabildiğince çekeceğim her yere. Tabii ki şirkete gittiğimde orayı çekemem. Muhtemelen izin vermezler. Ama nasıl geçtiğini falan sizlere rapor edeceğim. Stajdan geldim ben. Şimdi aşağıya iniyorum. Motor denemeleri yapacağım arkadaşlar. Motor sürüş denemeleri.
Öğreniyorum ya. Vallahi öğreniyorum. Arkadaşlar canım çok tehlikeli.
Evet arkadaşlar, stajın ikinci gününden günaydın. Şu gözlükle aynı neye benziyorum biliyor musunuz? Kendimi kime benzetiyorum? Bir dizide bir stajyer bir kızı vardı ya. Siyah saçlı küt. Hangisiydi hatırlamıyorum. Aynı ona benziyorum. Şu an saatlerimiz 5:30. Normalde 6'da tramvayda olmam gerekiyor. Tramvaya inme süremiz 5-6 dakika. 30 dakika önceden çıkma sebebim ne biliyor musunuz? Bu. Şimdi tek başıma kendim kullanacağım. Yani daha öncesinde kullandım ama tek başıma ana yolda kullanacağım. Yani tramvaya kadar en azından. Şimdi deneyeceğiz. Yapacağım. İnanıyorum yapacağım. <laughs> Geldim arkadaşlar. 11 dakikada geldim. Bakın. En çok korktuğum benim köpeklerin koşması peşimden. İnerken yolda sağlı sollu dörtlü bir grup bir yerde, beşli bir grup bir yerde vardı ve çok korktum. Şimdi 20 dakika boyunca servis bekleyeceğim. Kimse de yok zaten. <laughs> Şu an saatlerimiz 10:51 ve ilk molamıza çıktık. Normalde saatlerimiz 11 arkadaşlar. 11'de molaya çıkıyoruz. 11:20 mi? Aa, oha, 30 dakika önceden çıktım.
Arkadaşlar az önceki molamızdaki konumuz kurban.
Kurban.
Yemin ederim size yarım saat boyunca kurbanı tartıştık.
Kurban tartılır.
<laughs> Kurban tartılmaz.
Tartılır.
En son yarım saat boyunca tartıştık. Abi dedi ki, güldü bize. Siz neyi tartışıyorsunuz gelin dedi. Ama bana hak verdiler. Kurban tartılmaz. Neyse.
Hakkını araman lazım ama.
Hakkımızı aramalıyız ama sen seçiyorsun.
Tabii ki.
Seçtiğin iyi olsun.
Ama gidip de şey demem yani. Bu ne kadarlıkmış, buna göre kurban alayım demem. Ben hayatımda ilk defa kurban pişiriyorum.
Evet.
Bugün de çalışmadım.
Çok ses var şu an. Evet, bugün de birazcık yattık. Şimdi sahaya gidiyoruz. Birazcık çalışmak için. Öyle.
Umarım biraz daha otururuz inşallah.
İnşallah. Görüşürüz.
Bay bay. Utanmasın.
Kurban alırken tartılır mı yani? Dini açıdan ne gibi bir yükümlülüğü var?
Arkadaşlar şu an bayağı kızıştı ortalık.
İyi günler, kolay gelsin.
Uzman fetvacıya şu an bağlanıldı.
Ya alacak kişi kurbanı
Kurban alım sırasında kurbanı tartılmak dinen uygun mudur değil midir?
Uygundur, alabilir.
Ben inanmıyorum. Stajımın ilk haftasının son gününden sizlere sesleniyorum. Bugün stajdan çıktım. 5. günüm ana itibariyle bitti. Fabrika içerisinde video, kamera, fotoğraf çekmek hepsi yasak. Bundan ötürü de sizlere o anki staj ortamını çekemiyorum. Resmen staj ortamı benim için hayaller ve hayatlar oldu. Zannettim ki kahvemi termosuma koyup ofis ortamında o kahvemi yudumlarken Excel'de verileri gireceğim. Sonra mühendislerle iletişim halinde olup arada bir sahaya ineceğime. Fakat hayaller hayatlar gerçekten. Hayatlar <laughs> kaynak, makine, pres, torna. Dün kaynak yaptım. Sahaya gezerken de kaynak öğrenmek ister misiniz demişti. Biz de neden olmasın dedik. Dün öğlene kadar kaynak yaptık. Hayatımda ilk defa kaynak yaptım. Haricinde bugün çok yorucuydu. Aşırı yorucuydu. Sebebini bilmiyorum. Dün daha fazla ayakta kaldım bugüne nazaran diyeyim. Hep ayaktayız. Bir yemek saatinde oturabiliyoruz. Çünkü sahada oturma yerleri yok. Staj arkadaşlarım çok iyi. Onlar olmasa staj çekilecek bir yer değil. Benim fikrimce açıkçası. Erkenden kalkıp sonrasında yorgun olarak eve döndüğümüz için sosyal hayatım bir nebze bir anda yok oldu. Şu an ama o sosyal hayatımı tekrardan geri kazanmak için arkadaşlarımla buluşacağım. Bizim her sene klasiktir. Duygu, Beyza, ben kimin evi boşsa toplanırız, kalırız, kız gecesi yaparız. Çok güzel geçer bizim için. Çok yorgunum ki ama şu an tüm yorgunluğum gitti. <laughs>
Biz kahveye geç kalacağız.
Buluş.
<laughs> Biz buluşmaya geç kalacağız.
Şimdi kahve içtikten sonra tüm gerginliklerimiz geçecek. Ona göre kendinizi hazırlayın. Bu kahve bizim yaralarımızı saracak.
<laughs> İnşallah inşallah. Arabaya bir bindim arkadaşlar. Bunlar bana hoş geldin demiyor. <laughs> Bunlar bana selam diye girdim, cevap vermiyorlar.
Hayır.
Baktım tartışmışlar. Sonra bir turda beraber tartıştık. <laughs>
Biz birazcık gerildik arkadaşlar. Her şekilde şeffaf olduğum için bunları da açıklıyorum. O yüzden ilk buluştuğumuz anları falan hiç çekemedik. Ana uyumlu daha fincanlarımızda kahve makinen.
Hangisi kahve makinesi?
Ay çok tatlı.
Şu değil mi?
Hayır, bu çay makinesi.
<laughs>
Ay kanka ya çok güzelmiş.
Bence de çok tatlı.
Hadi herkes kendinkini alsın.
Ya.
Şekerli yaptın değil mi?
Orta yaptım.
Tamam güzel. Beğendim.
Herkese uygun olsun diye.
Evet kanka ortadır. Ben orta sade seviyorum.
Ben sade seviyorum. Ben içmem onu, sen iç. Kokusundan tanıdım şekerli olduğunu. Hiç sana sormadan.
Ama
Türk kahvesi böyle içilir. Hayat zaten acı. Bir de kahveyi acı içelim.
ay ben
Bunu da ekler misin? Hayat zaten acı, kahveyi de mi acı içelim dedim diye videona.
Neyse iş başa düştü, ben yapıyorum.
Patates bol. Bir bakar mısın? Hangisini içmek istiyorsun?
ben bunu açmak istiyorum.
Kahve eşliğinde stajımı anlatıyorum. Stajda neler yaptığımı.
Kız neşesi.
Yeah. Göz kalemi her şeydir.
Ben ise her daim bekleyen kişi. Ama ilgim yok. Sevmiyorum. Arkadaşlar çıkmadan önce hazırlandılar. Beyza'nın tatlısını yemeye.
Evet. Bir tanem.
İnce suya gidiyoruz. Da arkadaşlar Duygu yaptı bu arada bu resmi lisede. Kaçıncı sınıftayken yapmıştın kanka?
10 muydu 11 miydi?
Beyza Tunç playlistiyle.
Tıp öğrencisinin en nefret ettiği şeylerden biri ne biliyor musun? GI kapılı, ligand kapılı kanallar. Var.
Çok ayrımcı şeyler.
Bir de RAS'lar var.
Ben de tek başıma burada mühendisliği savunacağım arkadaşlar sonuna kadar.
Ligandlar. Kanka.
Evet, ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Biz Duygu'yla şu an file turu yapmaya gidiyoruz. Yeni açılan fileye. Duygu'yla denemek için bunu aldık ama Duygu tabii ki sabırsız olduğu için direkt markette yemeye başladı. Biz karışık olandan aldık. Çilek, ananas, mango ve muz, elma.
Ben mi?
Güzel. Bu da güzel kız. Sen en kötüsünden <laughs> başlamışsın.
Dur geç. Bakayım.